Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan bir zatın bahçesine misafir oldu. Orada otururlarken bir deve geldi, Resulullah'ın önünde ağlamaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalktı, o devenin gözyaşlarını sildi biliyor musun? Başını okşadı, sahibini çağırdı. Sahibine dedi ki bakın Allah'ın sana mülk kıldığı bu deve hakkında Allah'tan korkmuyor musun? Bana şikayette bulundu dedi. Sen bunu acıktırıyorsun, yem vermiyormuşsun, az veriyormuşsun ve çok iş yaptırıyormuşsun. Görüyor musun? Ya sen devene bile eziyet edemezsin. Kuduz köpeğe bile işkence yapmayın diyen Muhammed Mustafa'nın ümmetine bakar mısın? O kızcağız anasının babasının evinden geliyor. O gözyaşlarıyla sana geliyor. Vefa borcu olarak o gözyaşlarını sevinç gözyaşlarına çevirmen lazımken devenin gözyaşını silen Muhammed Mustafa'nın ağzından çıkan hadisleri o kadını ezmek için kullanıyorsun. Sana yazıklar olsun.